Sizlerle birlikte kardeşimin hesabında e, yükseltilebilir vaz olan Arkadaşlar açmadan önce çiktaşları açmadan önce şu bir klasikleri bir açalım. Şöyle. Arkadaşlar burada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayı unutmayın. Seviyorsunuz. <laughs> <laughs> You face it Thinking that they're giving them You're not thinking straight, kid No, they don't give a damn You got what I'm saying? I'm not fucking playing Don't give it to you straight, man There's too many others And you're not that great, man Stop what you're saying Stop what you're making Everybody here knows That you're just faking Nah, I don't wanna hear it anymore I don't wanna hear it anymore All these fucking thoughts Say you're not what I need anymore I'm about to shut the motherfucking door On all you poor-ass haters With your heads in the clouds Talking out loud so proud You better shut your goddamn mouth Before I do more speak <laughs> out but never gonna make it yeah? There's no way that you make it Make it. But you never gonna make it. Aren't you just gonna take it? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Who will you fucking fight yet? I deserve. I deserve. You ain't gonna make it. You ain't never ever gonna break it. And they're better than you yeah. face it Thinking that they're giving them You're not thinking straight it. No, they don't give a damn You got what I'm saying I'm not fucking playing Don't keep it to you straight, man There's too many others And you're not that great, man Stop what you're saying Stop what you're making Everybody here knows That you just faking Nah, I don't wanna hear it anymore I don't wanna hear it anymore All these fucking thoughts Say you're not what I need anymore I'm about to shut the motherfucking door On all you poor ass haters With your hands in the clouds Talking out loud so proud You better shut your goddamn mouth Before to Never There's no way that you Fake it, but you never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Hopefully, you fucking fight that. Oh, she won't. Yeah, take it you're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get- it Woo! -hoo, woo -hoo. Chucky, chucky. <laughs> Take it slow, you can't be a pro, no <laughs> waste your time <laughs> no more. <laughs> Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they block in your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power as long as you're driven. <laughs> No way that you make it And maybe you can fake it But you never gonna make it <laughs> yeah. Are you just gonna take that? Gonna take that. Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? <laughs> <laughs> oh girl you fucking fight for me Emre ben senin hesabının şansını var ya. Harbi. Çıktı ya olmadı ben. <laughs> Çıktı da uğraştırdı. He? Evet. En güzel kısım işte burası. Ben yükseltmek. Hayır istiyorum. bekle bekle. Şimdi. Bu yetmeyecek abone olsun. Şimdi bir. <laughs> Geliyoruz. Bir. Ananı boya Kaç boya lazım? Kaç boya lazım bize? Hemen hallediyorum. 17. Ananız. 18, 19, 20. 4 tane. 3 boya lazım. Ne yapardı? <laughs> şöyle 3. Hop. Şimdi bu yükseldiğinde ne oluyor? Üst seviye. Ne oluyor şimdi? Emre sen, senin gibi benim de bir tane lazım. Asana asana. Bak bu önceyi buradan alabilirsin mesela. Bir gameplay atalım. Bir dakika ondan önce. Laboratuvardayım. Yükselsene abi. Yükselttim ya. Aynen. Üst seviye yaptım ya. Modifiye et. Onu yapacağım şimdi. Şimdi. Oh, siyah çok yakışıyor. Yapar misin siyah? Yeşil mi siyah mı? Siyah. Siyah. Dur. Aldım direkt. Anlasın. Gelelim. Siyah. siyah mı olsun? Mavi. Yapar misin? Yeşil olsun. Yok be. Siyah daha güzel yat daha güzel. Tamamdır. Anladım kardeşim. Güzel oldu. Hayır. Lord Başka Lord ne son. var? Modifiy? Şimdi. Sen onu boş ver de. Şu kurkucu şey basın. Dur. Ya. Al sana, al sana. Evet. Balsana, balsana. Tamam, onu boş ver sen. Dur. Niye? Yeah. Dur. Ami. Zemin var mı senin? O zaman bir ufak gameplay'e geçelim. Aracımız kuşandık mı? Kuşanmışız Tamam. Kuşanmadık. Evet. hayırlı olsun. Bu arada arkadaşlar kendi hesabıma bir upseat aldım. Hayırlı olsun alırım bu arada. Evet. Gidelim. Ah sana, ah sana, Arada yazardım ama hmm. Kalbim nasilmiş dimi o ben senin hesabının şansını harbi var ya. Kapattın mı video? Yok Niye? Oğlum senin hesabın niye şanssız? Çünkü <laughs> da Oğlum 1200 ucaya yedi 1200 ucaya mi yedi? Sen niye tekli oynamadın? He? Şimdi ucaya alıyon Yetmezdi alıyorum. ki Yetmezdi ki Niye evet. tekli tekli oynadın? 95 de Emin misin? Yine ocağı alıyoruz abi. Yetmezdi ki bu ocağı da Bir şey bakar yani. Akla demeli ki sen. Morf. Olsun. Yine şey aldık, kalkan aldık ya. Ne evet. yapacağın evet. yapacağını şey? Sırap mı? <laughs> Yok mu girdin? Yok. Ben We will be taking off soon. Be prepared. Oh, no, no. Is it a Me, Burası kim? Nere? Evet. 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 <laughs> ya bilmem, ne yapayım ya? Ne kadar var? Uzak... Şuraya mı atlasak ya? Arkadaşlar izleyip abone olmayanlar Dülü kapsın Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ne diyorsun? Hayır Şimdi adama seni Şimdi yeni bir hediye klasımız bulalım mı? Örmeden. Örmeden. İnşallah bulabiliriz. Açık oynama. Sonra. Evet evet evet. Adam, adam, adı, adam geldi. Adam ben Adam anne şimdi. bir da Bu kadar. Bir vs. Ya yapıyorsun bu sporu ya. <laughs> Yapıyoruz bu sporu ya. İlk baştaki adamı öleceğiz anladın. <laughs> Harbi. Oğlum bot bir şey nasıl ölüyorsun ya. Yani? Oğlum niye heyecan yapıyorsun ya? <laughs> Telefon sallıyor resmen. Şey var. Şey var zannettim. Zaten biraz <laughs> kal. Yok <ha>. lan. <laughs> yapıyoruz. Öyle. Bu rengin tipe baksana be. Şimdi tipe bak. Şimdi seni adam öldüreyim can basman. Yok tipe baksana şimdi. Be. Şaka maka var ya. Eee uğraştır dışarı. Arkadaşlar bu PUBG Mobile etiketlerin şey yorumun altına <laughs> bana WoW yaratım Neydi o? O, o Eser şeye o Eser e şey yapmış. Ee, evet. Ben de yapmak istiyorum. PUBG Mobile'e etiketleyeceğim. Normal harita yapmak istiyor. Kardeşim ama tasarımcı olmak istiyor yani arkadaşlar. İki aydanları bekliyorum gelmedi. Yani gelmezse PUBG böyle. tam olarak. PUBG al yapıyorsun yine. Aha. Başak <laughs> barışaktan böyle. Aç botu ol sen nasıl? <laughs> <laughs> Deniz. Tam bas kardeş. Bir dakika. Adam atladı lan. Adam onu intikam Niye çıkamıyorum? E ee, ben bu senin hiç kontrolleri anlayamıyorum hiç. He. Ben senin kontrolleri ayarlayamıyorum. Mi? Aha. Yine beleş botlar. Ölüklerini mi gördün mü acaba? Oha. Oha. Lan ne oluyor? Ya işte bak. İnemiyor mu sen şimdi? Ha onun sözü <laughs> ne şaka? Bir de kadın adama dönüştüm şu an. Gidiyorum. Evet. Nerede bu? Botcuğumuz. Ha ya oğlum al. Ne? Ne? Hı. Ya. Ya bu değilmiş. Deniz <laughs> üstüm. kaybettim ben şey. Sa sağ, ol. Bildek kartı atıyor bana. İntikam Çıkamaz bot. Nerede bu? Aa o kardan adama öldü var ya. Sana bir şey demeyecek. Bak kardan adama değil. Kardan adama, kardan adama dönüştürdü beni. Botçu kaybettik. Aferin. Sen onu bunu boş ver de. Şey, şeye gidelim biz. Cigros buraya gidelim. Borcu gün daha Ha? Senin sprayın var. <laughs> nasıl tutturamıyorum? Ama ben senin sprayın var ya. Ben senin spreyin. Ver şuna bir ip gibi sprey atayım şuraya. Oğlum ben senin hasatlarını anlamıyorum lan. La. Sen senin hesaplayayım ya. Sen nasıl hesaplayın? Arkadaşlar bir şey göstereyim. Az. Azdır, azdır. Az bir ver, az, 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 az bir ver. Hayır, hayır, hayır. Ha bir şey deneyeceğim ne şu an telefon. Bekleriz. Araç. sen ne araç. Gördün mü? İp gibi sprey. Dur kendi aracımı hiç kimliğimi kullanayım. Yarınlar. Ben öldürdüm arkadaşlar ilk defa. <laughs> Aracı kullan bakayım. Evet arkadaş Sa şahaser. Evet. Arabamız. Tamam. Ay. Of iyi. ya. Evet. Tamam. plakasından çekelim. <laughs> Sıfır bir <adana. gülüyor> <laughs> Eee. <Giderim içine. gülüyor> Bir de atlayamışım var ya ne güler. Öyle yapın. Tekilere gidelim. Adam yok ya. Birinci o sabim mi var? Büyükleri. Tek mi ne? Değil. Dört, bir ve dört mi girdim? Hükmelerim. Bir ve dört mi girdin ya? Büyüklerine sayılıyor mu ya? Özür girmedi be. Aha bak, aha bak. Bak şimdi bak, ne yapacağım. Hacker. Araba mı geçiyor, var öyle geliyor? Evet, gördüm. Ne oldu? Aha! Hmm, bu da top çıkış savaşları olmuş. Ne oldu? Ne oldu? Ağabey ne? Yapayım, <laughs> bir tane bocuk çastırdım ama Çişim sağ ağabeyime çarpmıyor herkese <laughs> Ne bileyim Çakmaz da Şaka makası ya yaptığımız gibi oldu Sen çukar aldın değil mi yeşil yapımı? Yeşil de güzel. Sen beyaz mı yaptın? Beyaz değilim. Keşke beyazı da Siyah beyaz. Beşik önüm yok o zaman. Evet arkadaşlar. Oğlum buna her yerde kartopu şeyi var. Kartopu attılar sen. Bot çıkardılar. Anana sorma. Kime? Nike bak. Bir dakika. Tamam. Bir de var burada. Evet daha şu an sabahın altısın. Onu buraya gideceğiz birazdan. Emin misin hem de? Saat 6.30

Hasta. Nerede bu? Marketten şeye gidecek, şey gidecek var ya. Ne mi? Gitme. Radar alacağım. Ne gidecek <laughs> evet, ya çocuğum? Kompakt olan. Ama... İkisi mi yaklaşıyor bu arada? Uçak yaklaşıyor Oha! 10 tane bombanın ne işi var bizde? 7 tane sis. Adam sıkıyor, ben verdim. Evet. Bu taraftan çıkıyor da bu. Kaç Nerede bu? Ben gördüm. Ne vurdu bir tane? Karı ben. Al bir gezi. Alacağım ya. bo şey al marketten al araç Bana alıyor. uuu ben alana git alana bir 68 güzel bir adam ölecektim aslında onu ya. Bir bot sıkması öyle öyle de olmaz. Şu sen. Dur Ananı sorabilir mi? <gülüyor> <gülüyor> repoğun yeği herkes atacağı. Ben bocuğiye gidemiyorum. Bir tane adam dedi ki ben tepeye çık ben onları öldüreceğim diyene. Ben tepeye çıktım adam. Nasıl kardevya yürüyen annem ne zaman? araba onun. Aynen. Aya çıkan. Aya çıkan Adam ne demek? Ne demek? Ayıp. Bak. 12 delişimiz var. Uzaydan buradan. bir tane iğne düşse var ya hızlıca. Evet. Dünyayı doğru çarparsa o toprağa saplanır. Cehennem olur. Bunu şu an çok boş yapıyorum ben değil mi? Ha. Çok boş yaptık bu arada. Toy, Toy şeker seven bildiğin. Evet pagane. Ben de var arkadaşlar bunu. Abi efendim. Daha sen ne şey şeydi çıkardık ben de. Jiggler'ı çıkardık da. Bak nerede olsun sana. sen de. çıkartmadın çıkartmadayız mı? Emin misin? Bir şeyden geldi. Şanstan geldi. Yüzde yüz olunca zaten gel lan. Benzin bitecek. Biz şeye gidelim, garaja gidelim. Mantıklı evet. bence Karadan şöyle çekelim. Bitti. Bitti. Yes. Bitti. Bitti. Bitti bitti. Dayanır. Ya şimdi daha nereye gideceğim? Bu aracı yanına bilmiyorum. Aha. Bak şimdi benzin bir tık Benzin bitik tık Temiz. Evet. Şuradan şunu şu çıkar. Kuvvetli mi cihazı <laughs> Ama zor bir şey mi geldi? Hayır. Ya. Evet boş bırak. Boş bırakıyor bu Oha. Bana söyleyecek. Ana zor kişi geldi herhalde. <laughs> Can basacağım. Göremedim seni. Oha. Oha. Hayvan gibi sıkıyor. Hadi hadi hayvan gibi. Fark ettin mi? Hayvan gibi çıkıyor. Ben? Ananı s*k. Ah be. Anana gel. <laughs> ah be. <Bir> Şimdi <laughs> Botlardan dolayı canım azaldı ya. Ya altın mı yine? Botlardan dolayı canım azaldı. Arkadaşlar yine olsun güzel oynadık. en azından G test ettik. Güzel mi açtın? Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Я уже не знаю.